Evet selam. Bugün arka arkaya 5 maç STB oynayacağız beraber. Hemen bakalım STB ne olmuştu? Çok sert nerfler yemişti. Hemen hatırlamak adına. Yükleme süremiz nerflendi. Kafayı sağa sola çevirirken ki dağılım nerflendi. Mermi hızı nerflendi. Güç ağırlık oranı nerflendi. Maksimum hızı nerflenmedi. Maksimum hız arttı. <laughs> Altın mermi derişi ise burada nerflendi STB'nin. Ben donanımlarını bu şekilde kullanıyorum STB'nin. Böyle tavsiye ediyorum. Zaten sarf malzemelerinde ekstra bir şey yok. Geliştirmemizde ekstra bir şey yok. Hemen beraber 5 maçımıza başlayalım. Bu arada İsa ile oynuyorum. İsa kanal 70 netten üye. Siz de kanal 70 veya 80'den üye olup benimle böyle turun atabilirsiniz diyorum. Ve hemen ilk baştan soru cevaba bakalım. Sence Blitz'e Manticore gelir mi? Ve gelirse nasıl gelir? Bence gelebilir. Niye gelmesin? Nasıl gelir dersen de bilmiyorum ama WoT'taki gibi geleceğini düşünmüyorum. Çünkü WoT'taki map'ler büyük olduğu için, Manticore'da büyük map tankı olduğu için buraya tam olarak ayak uyduramaz yani, direkt aynı şekilde gelirse farklı şekilde gelebilir ama. Rakibe bakalım. Rakip Leopard oynuyor, 140 oynuyor, 113 oynuyor. Tamam Leopard 140 var ama ben tek medium'um ve bana destek gelen hiç kimse yok takımımda. Çok iyi, bravo. Bir tane TD var, kim o? 183'müş peki. Şuraya gelelim o zaman. Çok fazla agresif oynamayalım. Hem sağ çalıya dikkat edelim. Bu noktaya geldiğinizde sağ çalıya dikkat edin. Eğer sağ çalının sağ tarafından mesela spot ettim, hemen buraya bakmam lazım. Şuradan çıkan birisi olursa onu spotlayamıyorsunuz. O size vuruyor. Haberiniz olsun. Ben burada birazcık takılacağım. Adamların iki medi var çünkü ama ağır tankları hala sağda spotlanmadı. Bence geri çekilme zamanım geldi benim. Çünkü bizim ağır tanklar hem şey yapıyor. Köprüden falan aşağı inmişler gördüğünüz gibi. Adamların ağır tankları hala spotlanmadığı için adamların ağır tanklarının burada oynayacağından anladım ve iyi ki tam zamanında, hatta belki birazcık geç, yok tam zamanında hocam çıkmışız. Buradan bir atış için daha buradan grill'e hocam adrenalini açtım. Yani grill öyle bir şey yok. Hash koruması da yokmuş. Alta 113 basıyor bana. Ama çok fazla TD desteğim var arka tarafımda. O yüzden 113'ten çok fazla korkmuyorum. Asıl sıkıntı Leopard şurada bir yerde hocam. Beni 140 geldi bana. Peki. Yani bu adamları bana basmaları lazım ki benim TD'ler bana yardımcı olsun ama aynı zamanda bana basmalarına böyle oturup bekleyemeyeceğim için mecbur birazcık da hasar atmam lazım. 113 oradan bana çıkamayacak. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şu hareketi yapabilirim. Şöyle 110 aşağı inmeyeceğim. Bu noktam şu an iyi. Oha nasıl vurmuyor bilmiyorum ama bu nokta iyi şu an. Şimdilik iyi. Bizim TD'ler umarım bir an önce akıllanıp bana yardım ederler. Buraya basarlar diye ümit ediyorum. Şuradan da grill'i bekliyorum aynı zamanda. Leopard da bekliyorum. 113 de bekliyorum. Herkesi bekliyorum hocam. Şöyle ön üstüne bir atışımızı yapalım. 11 derece burada hayvan gibi kol. Öyle. Hash koruması yoktu bunun. Şöyle hızlı bir çıkış yapacağım. Hash koruması olmadığı için güzel bir atışımızı yaptık. Tamam. 113 artık ölmeli bu arada. Yani neden burası bu kadar uzun sürdü bilmiyorum ama hala uzun sürmeye devam ediyor. Beni burası tedirgin etmeye başlıyor yavaştan. Grill de ağzıma doğru girme. Çok iyi oldu. Maplere bakıyorum. Şu an bir şey yok. Ha, o ne be? Ha, şu çalıdan dolayı onu spotlayamadım. Tamam, sıkıntı yok.
113 oldu, 140 buraya komple bırakmış. Tamam, ben de sağ tarafa doğru ilerleyeyim. Leopard da basabilirdim aslında ama sağ tarafa ilerleyeceğim. Orada daha çok hasar var. Hem 183'leri var, hem grilleri var, hem 140'ları var. Sol tarafta sadece bir tane Leopard var. Hem buraya gidip maç win zaten, hem de hasarımı atmak istiyorum. <laughs> Of ya. Of 183. Evet, bir şey yok, tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hocam ben STB hakkında bazı şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi STB çok sert nerfler yedi ama STB oynanmayacak halde değil benim gözümde. Bu arada STB'yi ben bu adlı 5'i çekmeden önce yaklaşık 50 maç kadar attım. Bu arada bu atış yeme sebebim tamam. Leopard bana mı oynayacak? Yok. Bu atış yeme sebebim tamamen STB'nin kendisi. Nerf'le hiçbir alakası yok zaten. STB'nin kafası zırh. Abi girsenize, adamların hepsi tek atış. Manyaklara bak. Hiç kimse girmiyor. Abi STB'nin kafası öyle zırhlı bir kafa değil. Haberiniz olsun, çok açılı bir kafası var. Ama zırhlı bir kafası yok. O yüzden iyi iyi aim alan kişi sizi direkt çatır diye hocam delebiliyor. Aklınızda bulunsun. Yani ben bu atışı nasıl yedim ya falan demeyin. Çünkü zırhlı bir kafanız yok. Zaten ben ekran resmini koyarım buraya. Demek istediğim şeyi daha iyi anlatırım. Arada 5'lerde bildiğiniz gibi hiç böyle kesmeden kırpmadan maç atıyoruz ama son zamanlarda şuna karar verdim. Böyle bahsettiğim şeyleri görsellerle arda arda 5'te eklemek istiyorum. Zaten diğer videolarda işte incelemelerde falan ekliyordum ama ben burada artık arda arda 5'leri de görsellerle size bir şeyler daha iyi anlatmak istiyorum. Yani demek istediğim şeyi daha iyi görselle anlayacaksınız diye düşünüyorum ve diğer soru cevaba bakıyoruz. Sence Obje 263, 268, 268 4'ün ağaç versiyonu mu? Hayır, değil bence. 268 5 eklenir mi bilmiyorum. Genelde Behçet AP <laughs> oyuncuları mal oluyor. Bunun sebebi ne bilmiyorum abi. Şimdi ben bu map'te hocam Med tarafında oynamaktan nefret ediyorum gerçekten. Bir Med olarak takımımı Med tarafını yalnız bıraktığımın farkındayım, evet. Ama gerçekten ben Med tarafında oynadığıma göre orta tarafta daha iyi oynuyorum. Yani orta taraftaki takıma verdiğim katkı Med tarafına göre çok daha fazla oluyor gerçekten. Şimdi adamların iki tane 60 tepesi var. Delmekte birazcık zorlanabiliriz aslında ama soldan İsa çıkıyor. Ben de aynı yerden çıkmak istemiyorum ki. Şöyle crossfire alalım. Ne o? 183. Şöyle bir tane vuralım. Yani peki tamam, önemli değil. 183 şöyle bakın, gir çıklar yapabilirsiniz tabii ki de ama adam tabii sonuçta. Ya 183 ben yediremiyorum ya. Oyunun en zırhlı tankı gerçekten şu 183. Anlam veremiyorum. 60'ta bir daha yüklemedi bu arada. O yüzden şu an rahatım. Şimdi yükledi. Çıkacak. Peek atacak. Takım vurmayacak. Tungsten falan açtı. Abi 183 ölseydi bari. Hocam 60 tepe hazır atmışken şuna bir tane daha vuralım. Evet.
Evet. Peki. Ben sağa geçeyim abi o zaman. Yani o zaman ben sağa geçeyim. Yani evet. Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Yine buraya gelecek. Yani hash atar. Niye atmasın? STB kovası çok zırhlı değil, eğimli. Yani o yüzden falan anladınız. Gerçi görseli koymaktan vazgeçtim. <laughs> Görseli koymuyorum. Bu her şeyi anlattı. Maçın sol tarafı da kaybediyoruz. Sağ tarafı da kaybediyoruz. Aynı anda iki yeri kaybediyoruz. Atışlarımız bloklanıyor takım arkadaşlarımız tarafından falan. Normal. Bunlar olağan şeyler. Hep oluyor. Bari geri çekilelim de birazcık hasar atmaya çalışalım. 9 canla ne kadar geri çekilebiliriz bilmiyorum. Ya da ne kadar hasar atabiliriz onu da bilmiyorum ki. Çekelemeyeceğiz. 60 tepe çıktı oradan birine çekecek. Evet. Süper abi. Vallahi süper yani hiçbir şey demiyorum. Sola gitsem umurumda değil. Yani her şeyi söyleyebilirsiniz. Sola gitmiyorum abi. Ben bu map'te sola gitmiyorum. Neyse soru cevaplarımıza bakalım. Neden bu kadar fazla yük 183 ve yakı 100 var? Bu çok saçma. Evet. Kesinlikle Ayaz'tan kaçmaz. Kesinlikle sana katılıyorum abi. Evet. Yani bu soru cevabının da bu videoya denk gelmesi, bu maça denk gelmesi çok iyi oldu. Tier 8'e neden hep 8-9 tier maç var? Neden her maçta en az Jagdtiger var? Ne bileyim abi, bunun matchmaking'e sorun. Ben yapmıyorum bunları. Sunucundaki favori Discord modu kim? Neden wotPC değil de wotblitz? Favori Discord modumu söylemeyeceğim. Neden wotPC değil de wotblitz? Çünkü wotPC bana çok yavaş geliyor. Oynaması çok hantal geliyor. Blitz daha hızlı bir oyun. O yüzden ben Blitz'ten daha çok keyif alıyorum. Mod olarak 2014 X sürüm getirseler. Bunun birçok kişi son zamanlarda söylüyor. Bu wotPC'ye gelmişti. Nostalji modu. İşte Blitz'e de gelebilir belki, evet. Madenler haritası wotPC gibi biraz daha büyük olsa güzel olmaz mı? Tabii ki olur daha. Madenler çok küçük bir map. Seviye 10 için kesinlikle uygun değil. Seviye 7 maksimum moda sınırlanmalı. Aynı Bakırova map'i gibi. Telefondan mobil veriyle girişte sorun mu var? Hayır, yok. T62 sence nefretini fazla abartmıyor musun? Hayır, abartmıyorum. T62 olan sonsuz nefretin ne zaman başladı? Tankın kötü olduğunu anladığım an başladı. Teist misin? Hayır, değilim. Çok uzun bir mesaj var. Bunun şu an maç başladı. Maçtan sonra okuyalım. 3 metleri var. Analizimizi yapalım hocam. Leopard, ELM, Carro, Rhino'ları var. Adamların tankları güzel. Bizde 2 STB'yiz. 2 VK-72'yiz. Al işte abi, adamların tankları çok daha güzel ya. TD'leri bile iyi. Yani düşün, Mino'ya iyi dedim az önce yani. Bizimki 183 olduğu için her türlü. Bize 183 varsa rakipteki herhangi bir TD bile bizimkinden daha iyi bir TD oluyor. 2 VK da sağa gidiyor. Ben en solda bir gidecektim, vazgeçtim abi. 2 tane VK'mız da sağa gidiyor. O yüzden gitmeyeceğim. Hayır. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Ben direkt en sağa gidiyorum abi. Bu oyundan hiçbir şey olmaz. Bir önceki maçta gördüm. Şöyle ben sağ tarafa doğru ilerleyeyim. En azından sağ tarafı bomboş olduğundan emin olayım. Bizim VK'ların emin olacağı yok çünkü. Şöyle sağ tarafa doğru ilerleyelim. Sonrasında hocam beni bir salın. Bunlar Tun mu? Tunlar, evet. Evet. Bütün rakip solda. Çok güzel. Böyle eşekler bize geliyor zaten. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Birazdan ortaya gideceğim. Eğer sağ bomboşsa bunlara ben emin olmak istedim. Kendim görmek istedim. Evet, gördüm ve sağ bomboş. Abi ben sol tarafta oynayacağım. İki tane VK'mız umarım bize artı desteği verebilirler diye ümit ediyorum. Şu tam ortaya gireceğim. Orta taraftan oynayacağım. Mesela İsa'nın şu an oraya bırakması lazım. Çünkü orada hiçbir şekilde kazanamazsınız, tamam mı? Oradan bir win çıkmaz yani. O yüzden hocam şuradaki eğilime mesela bir yanında bir tane daha STB olsa mesela İsa ve 11 derece top oyunu o da kullansa falan. Şuradaki eğilimi yamulsak çok tatlı olur. Bu atış yine gövdeden yedim bu arada. Gövde demişim. Kule tarafından yedim. Ama yapacak bir şey yok. İsa hala gelmiyor. Üzdü. Seste de deli video çektiğim için bu atış kötü gitti. DPM nerf mesela burada bu atış yapmamı engelledi. Çok az bir farkla burada kaçırdık eğilimi. Bu da DPM nerf yüzünden. Bu topum eğilmediği için sıkıntı yok. Sonunda LT geldi. Evet. Evet. İki tane VK'mız kepe oturdu bu arada fark ettiyseniz. Ben fark ettim. Şuna vuralım. Şuraya geçip şöyle crossfire'a geçmek istiyorum. Birazdan cap için buraya hayvan gibi geri dönecek rakip. Haberiniz olsun. Rakip ileri basmayacak. Geri dönecek. Çünkü iki tane VK'mız cap'e oturdu. Süper zekalarımız. Belki öyle bir işe yararlar, bilmiyorum. Hash attı değil mi? Evet, hash atmış. Aslında şu an mantıklı bir oyuncu buraya bırakmam lazım. Ben mantıklı bir oyuncu değilim. O yüzden şunu bir atış daha yapacağım. LT'miz çok içeride. LT ölecek, sonra hedef ben olacağım. Ben çıkayım abi buradan en iyisi. Evet, artık bu kadar mantıksızlığa gerek yok. Şuradan... Hey, ölme ölme ölme. Tamam. Basacaklar abi. Kepe basacaklar. Ve KB de kepten o kadar dur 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 kepten sonra çık, öyle mi? Bravo sana süper zeka. Bravo. Oğlum. Bu ne yapıyor lan? Kimlerle oyun oynuyoruz abi? Gerçekten ben orada oyun falan oynamam abi orada ben. İstemiyorum hiçbir şey. Şu güncelleme matchmaking gitmedi hala. Asla orada oyun oynamam ve ben hala bu maçın lose olacağını düşünüyorum, biliyor musunuz? Hala ben buna inanıyorum. Çünkü neler neler lose oluyor. Bu neden olmasın ki? Bakalım. Yo. Herhalde değil ya, bilmiyorum. <laughs> VK'nın duruş abi çok iyi değil mi? <laughs> İnanmıyorum ya. Kepe girmiyorum bu arada. İnatla kepe girmiyorum. Ben bu maçı cap'ten alan kişi olmak istemiyorum. Bu maç nasıl win? Bak bu maçın win olması bile her şeyi açıklıyor, tamam mı? Neyse ya ama. Peace'teki dünya klan savaşları gibi bölge savaşı modu gelse nasıl olur? Ne olduğunu açık. Ha, o kadar uzun değilmiş. Sen ne olduğunu açıklamışsın. Ben ne olduğunu biliyorum. Güzel olur. Ben güzel olur ama bu maç hala saçma sapan bir maçtı. <laughs> Bu daha önemli benim için şu an. Arada müzik açıp oyun girdiğin oluyor. Ben hep müzik. Ben hayatımın her anında müzik dinliyorum. Rammstein grubunu dinler misin? Arada. VG'den para alıyor musun? Dahan abi. Doğru. Alıyorum. Güncelleme sonrası en iyi... <laughs> Almıyorum bu arada. Şimdi buna inananlar olacak. <laughs> Bu bir ironidir beyler. Haberiniz olsun. Güncelleme sonrası en iyi orta ağır hafif bunların videosu geliyor zaten kanalda. Hatta yükledim. Gelme tarihlerini bekliyorlar. Neyse rakibe bakalım. Bir tane 30 B'leri var, bir tane Murat'ları var, bir tane Sheridan'ları var. Karşıya geçmek ne yapıyorsun lan? Karşıya geçmek istemiyorum. Ortada oynayacağım. Birinci geçmek istememese bak kimse geçmiyor. Bak bir dakika dur. Aralarımız da gelmiyor.
Tamam. Ortada oynayacağım. Geçmek istememe sebebim birincisi rakipte Sheridan ve Murat'ın olması. Karşıya geçerken o adamlardan hayvan gibi hasar yemek istemiyorum. Bu birinci sebepti. İkincisi orada oynamayı sevmiyorum. Üçüncüsü bizim ağır tanklar gelmiyor. Dördüncüsü bizim adamların ağır tankları geliyor. Evet. Yani İsa, bunu düşünmek çok zor değil. O kadar video çekiyoruz abi. Ben bunun analizini size kaç defa anlattım. Her videoda bahsettim. Evet. Bravo İsa sana. Çekil. Çekil oğlum, çekil. Manyak. Bu adam yüzünden arkadaş Sheridan yersen var ya. Of, takımlar, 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 takımlar mahvediyor beni. Şu takımlar mahvediyor beni. İsa var ya, İsa'ya da kızıyorum. İsa'ya kızma sebebim İsa 70 biletten iyi olduğu için biz böyle video dışında falan turn atıyoruz hep beraber. Ve ben İsa'ya sürekli bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Her seferinde diyorum ki bak takımı incele, map'i incele. Bu çocuk da her seferinde bunları yapmıyor. Çıldırtıyor beni ya. Yani random birisi olsa kızmam İsa'ya. İsa'ya sürekli turn atıyoruz İsa'ya. Ve her seferinde anlatıyorum bu çocuğa ben. Eşek çocuk. Neyse. Para verdik. Dag'dan azar yedik olmasın. Neyse hocam. Neyse. Şunu çekin abi. İlla ben mi çekeyim onu da? Hadi ya, 50 kişi adamsınız. Maç 1'e 3 olmuş, hala geri çıktılar. Şey, adam ağzımıza girdi bu arada. Şey yıktı. Çiti yıktı burada. Hadi VK. Bir işe yarar artık. Hadi. Bir işe bile yarayamadın. Oğlum o ev yıkılmıyor. Oha, adam ev yıkılıyor sandı, sıktı. Kafayı yiyeceğim abi, kafayı yiyeceğim. Vallahi var ya. Kafayı sıyırmalık oyun oynuyoruz şu an. Ve hala çok yavaş oynuyor. Abi şu adam yalnız, gidin de oynayın işte. Oğlum kimse yok o adamın yanında. Ya abi kafayı yiyeceğim. Şu oyun bu kadar zor değil, tamam mı? Bunu düşünmek bu kadar zor değil gerçekten. Adamlara bak, kaç tane full canları var ya. İlla şu adamın beynine girmem gerekiyor oyun oynamam için. Allah'ım. Of. Bak bir de yine kimse gelmemiş. Öldüm. Sheridan geldi kaçıma. Abi kafayı yersin. Gerçekten kafayı yersin ya. Nerede abi bunlar? Of. Nefret ediyorum şu oyunculardan. Gerçekten nefret ediyorum şu oyunculardan. Abi adamlara bak. Bu kadar Abi sence bu oyunda en yakışıklı tank hangisi? Bundan çok cevapladım da cevaplamayacağım. Krizamiyen mi Jötun mü? Bence Jötun. Bundle kullanıyor musun? Kullanıyorum. %100 mürettebat hakkında ne düşünüyorsun? Oyun gittikçe arcade mi oluyor yoksa noob friendly mi? Yani noob friendly bir oyun oluyor bu oyun. Gerçi noob friendly demeyelim de çok fazla kullanıcı dostu oluyor. Noob'u çıkartırsam sadece işte player friendly gibi diye düşünebilirsin abi. Abi şu skora bak ya, kafayı yiyeceğim. Bu arada ben mürettebatların %100 olmasını kesinlikle desteklemiyorum. Bana şey diyeceksiniz, senin gold'un var, senin mürettebatlara gold basıyorsun, ve senin basın hesabın var. Abi alakası yok. Ben kendi hesabımda da eğer bir mürettebat tankı aldığım zaman ne yapıyorum? 1K gold veriyorum. Ben bunu verebiliyorum. Bu yani bu şey, bu arada 1K gold çok büyük bir şey değil. Bir hafta toplanan bir gold olduğu için bir şey demeyeceğim. Bu konuya asla değinmeyeceğim ama sonuçta bu bir kasma oyunu, tamam mı? Tank kasıyorsun, mürettebat kasıyorsun, işte mürettebat yeteneği kasıyorsun, kredi kasıyorsun, deneyim kasıyorsun. Sonuçta bu kasma oyunu. Bu kasma oyununda neden kasmayı çıkartıyorsunuz anlamıyorum. O yüzden bu kararı hala desteklemiyorum ben. Neyse.
Takımlar başım ağrıyor şu an. Gerçekten takımlar yüzünden başım ağrıyor. Tam ortadan yapacağım. AFK'mız var. Bitirdiğimiz en aşağı kendi başına ilerlemeye karar vermiş. Peki. Tamam, bakalım birileri geliyor mu? Ona bakmak istiyorum şu an. Ya Murat aynen kardeşim. Hadi salla beni. İşimize gücümüze bakalım. Teşekkürler. Aa, TD aşağıda. Bizim Patton aşağıda. M60'tan şuraya bir tane vurup sonrasında şuraya Murat'ı oynayacağım. Çünkü buraya oynamamız gerekiyor. Bakın bu yine çok basit bir hareket, tamam mı? Bu hareket... Hop, dur dur, bu kadar basit değilmiş. Şaka şaka. Çok basit bir hareket. Gerçekten. Hala çok basit bir hareket. Mino'ya vuralım. Bir tane daha. Sol taraftan çıkmaya gerek yok şu an. Biraz daha yapabilir miyim? Şöyle. Ah. Peki. Tamam. Mino aşağı düştüğü için artık şuradan şöyle çıkıp şunu çekeyim. Ah. Peki. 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 Tamam. En iyi Oral Tank SPT'ye oynayalım hocam. Şöyle. Vuralım. Mino birazdan buraya gelir bu arada bence. O yüzden basalım artık. Bir tane iki tane STB yiyelim. Ondan da bir şey olmaz. Yoksa Mino hiç. Aynen öyle. Gördünüz mü? Bakın bunlar çok basit şeyler. Bunlar gerçekten böyle sabah akşam düşünmeniz gereken şeyler değil abi. Oyunu analiz edeceksiniz. Rakibi takip edeceksiniz. Tahmin edeceksiniz. Bu kadar zor bir şey değil yani. Bir tane vurdu. Attı yani. O yüzden gideceğim. İki de attı. Üçüncü de atarsa benim canıma minnet. At onu. Hatta düz durayım. Atsın da çabucak öldürelim. Hı, tamam, mermisi yok. Güzel. Hatta mermisi olmadığı için şöyle bir şey yapabilirim. Bana şu an evet bu adamdan ben belki 490 alsaydım ama bu adam sayesinde 10 saniye falan daha hızlı bir hareket imkanı sağladım. Aksi takdirde bu adamın arkasına geçip orada takılmak zorunda olacaktım. Şu an buraya hızlı geldim ve 490 hasar yedim o adamdan. Ama çok daha hızlı şekilde rakibe dahil olabileceğim. Rakibe hasar atabileceğim. Bana güzel bir zaman kazandırdı o Mino son mermiyi atarak. Şu ilerleyelim. Adamların Murat'ını bulmaya çalışalım. Ağır tankları full can. Şu an var ya kabarıyorum hasar atmak için. Ama direkt ağzına giremem tabii. Murat burada. Vuralım hemen. Of ben neyim ya, Tokyo Drift. Ben Dominic Toretto'yum kardeşim bundan sonra. Şöyle gözükmüyor. Bunu oynayabilirim ya aslında. Bire bire girelim hadi. Zaten maç win, hasar atalım bari. Diğer ağır tanklar geliyor mu? Hayır. Şöyle duralım. Murat hem yüksek bir tank olduğu için hem de topu çok mükemmel eğmediği için. Mesela bana vurana kadar bayağı zaman kaybetti o adam tankını çevirecek. Oğlum sen gamblık mı atacaksın? Ya sen bu arada beni adam çekecek. Çekecek bu arada beni. Sektirdiğinden değil, sektiremeyecek de. Bakayım bir dakika. 2.4, 2.1 güzel ıskaladı. Güzel güzel güzel. Vur şuna. Sen vurmadın mı? Şeyde bunu ıskaladı mı gerçekten? <laughs> Neyse tamam. Fena değil. Maç çok fazla STB'yi kullanamadık bu maç ama olsun. Yani STB'liğini kullanamadık. Normal bir maçtı. Doğru hareketleri yaptık. Rakibi doğru izledik diyebiliriz. Ama gerçekten STB şu an olması gerektiği gibi normal bir tank olmuş. Ben hala STB'nin ortalama bir tank, yani leş gibi değil, tamam mı? Çok sert nerfler yemiş olabilir ama bunun sebebi STB'nin çok... Aha 5 maç oldu mu? Ne kadar çabuk oldu. Hadi bu maçı, bu videoya bir tane yapalım. Ben çünkü 4 zannediyordum. Şu an hiç videoyu kapatasım yok. <laughs> 5 olsun, 6 olsun hadi. Son maçta da STB'den bahsedeyim o zaman. Soru cevap değil de. Son maç... Ah, neyse.
Önceden gerçekten beyler STB çok iyiydi. Hani gerçekten çok iyi olduğu için bu kadar sert nerf yemesi ilk başta bizi korkuttu. Ama ben yaklaşık 50 maç gibi bir maç attım STB'de güncelleme sonrasında. Net şekilde tankın dengeli olduğunu düşünüyorum. Hala STB böyle dengeli bir şekilde bir orta tank size oynatabiliyor. Bu deneyimi size verebiliyor gerçekten. Bundan net şekilde emin olabilirsiniz. Ben çünkü hala öyle düşünüyorum. Adamların Behçet'i karşıya çıkar mı? Tepeye çıkar mı? Şöyle gelelim. Şöyle çıkalım. Bakalım çıkmıyormuş. Peki. 183 var, Yakı 100 var. Böyle rakipler sizin STB'nizin eğimli kafasını falan hocam yok ederler. Haberiniz olsun. Zaten ilk maçtan da hatırlayacaksınızdır. Yani yok ederler sizin kafanızı. O yüzden full eğim olmadık. Mesela burası bakın full eğim değil. Bakın niye? Scope'u açtığımda şu Yakı yüzde sıkalım bir tane daha. Sonra anlatacağım size. Bakın şu an full scope'tayım. Topumu hala aşağı indirebiliyorum ve hala yeri görüyorum. O yüzden şu an hala full hulldown'lı değilim. Yani full hulldown'lı değilim. Hulldown'dayım. Sadece kafam gözüküyor şu an rakibi ama full hulldown değilim ve STB'nin kafası da zırhlı bir kafa olmadığı için rahat bir şekilde burada rakip birini aslında iyi eğim alırsa çok rahat şekilde delebilir. Bu nokta mesela ben direkt şey yapayım ya. Karttan nasıl hulldown videosu çıkar. Bak. Bak. Bak şimdi. Abi bak ama. Ha yok gövdeymiş. Tamam. Niye? Çünkü full hulldown'dan değilim. Aynen. Tamam, güzel güzel. Ben kartlardan size şey çıkartıyorum. Nasıl hulldown yapılır videosunu çıkartıyorum. Çok basit bir taktik var. Benim size anlattığım. O taktiği kullanarak sadece kafanızın rakibe nasıl gözüktüğünü veya hangi noktada sadece kafanızın gözüktüğünü rakibe karşı anlayabilirsiniz. Ama böyle hızlı gir çıklar yaparak rakibin mesela böyle atışlarını matletinize getirirseniz sektirebilirsiniz. Mesela adam benim yanağıma sıktı ama ben hızlı gir çıklar gir çıklar yaptığım için sürekli adamın attığı mermiyi matletime ben getirdim. 183 bana bakıyor. O yüzden şöyle bir atış yapacağım sadece. Çıkmayacağım tepeye. Sonra bir de adama şuradan bakacağım. O adam biraz sinirlendi galiba bana. Niye öyle geliyor? Ne oluyor? O ne öyle? Ne oluyor öyle? Palet atalım. Gelmesin. <laughs> Gelme. Git. Git ama burada sağ taraf düşüyor. Şu 183'e karşı hızlı oynamam lazım. Burada şu an bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben eski STB, yani STB'nin DPM nerflenmişti ya. Şu an ben onun DPM nerf'ünü hissedemiyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Ben önceden değiş atıcı kullanıyordum. Şimdi ise sürgü kullanıyorum. Bu ne demek? STB'nin eski yükleme süresini geri getirdim. Tek farkı eski haline göre baktığımızda ben sürgü değil, değiş atıcı değil, sürgü kullanıyorum. Değişim daha kötü düştü. Ama bunun ne olduğunu anlıyorum. Şunu vuralım da içeri girmeyelim. Arka taraf ağır, çok fazla karro var. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağım. 3 tane ağır tank geliyor bu arada. 3 tane ağır tank geliyor abi. İsa buraya spotluyor mu acaba? Bilmiyorum. Spotlamıyor. Ha, spotluyor. Bilmiyorum. Karro'ya da kimse bakmıyor benim dışında. İyi bari hasar atalım. Bu maç lose olacak. Yapacak bir şey yok. Şuradan bakalım abi. Burası daha küçük gözüküyor bize.
Şöyle. Birazdan ağır tank benim beynime oturacak bir tanesi. Ama şu Carro'yu öldüren kimse yok. Aslında tepeye çıkmam lazım. Carro'yu bırakıp Carro da evin arkasına geçtiği için şu an tepeye çıkabilirim aslında, biliyor musunuz? Evet, bunu yapabilirim. O ne? Type vur. Adrenalin. Ay, ne? Peki. Carro da bırakmış beni. Şöyle bir sıkıntı var. Carro'yu tek mermide çekemeyeceğim çünkü gold mermim kaldı sadece. Sadece gold mermim olduğu için 330 çekmeyecektir büyük ihtimalle mermim. Carro'ya bir daha bakabilirim. Yok, bakamam. 0. 180 oynarsa ne bekliyorsun abi? 183 oynuyorsun sonuçta. Mesela bu atış şey gitti. Renault'un tam yanağına şurasına gitti. Delmemesinin sebebi net şekilde deliş arttırıcı yüzünden. Deliş arttırıcı çıkardığım için delmiyor. Beni delebilecek misin abi? Öyle bakıyor yani. Hızlı geçişler devam ediyor abi. Type'a geçerken Aa, ICD gelmiş. Type'den bir tane yukarı çıkıp sonrasında iki atışta yapmak istiyordum ama yapacak bir şey yok. Yani bu oyun yine sadece ben oynadım. Sonra bizim İsa'mız niye sıfır çekiyor falan. 183 oynuyor. Ama yapacak bir şey yok. Ne isterse oynayabilir tabii ki. Ama ben böyle 5500 durup sonra madenler maçında şöyle skoru görünce abi ne diyeyim yani, ne dememi istiyorsunuz? Ne yapayım yani? Neyse. Beyler, STB'yi ben hala beğeniyorum. STB hala güzel bir tank bence. Hani güzel mi? Evet güzel. İyi değil artık ama güzel bir tank. Hala böyle bir 11 derece top aim'iyle olsun, 6.5 birazcık zorlayan bir DPM'iyle de olsa sırf 11 derece top aim'i ve full kule aid'inde sektirebilen bir kafa zırhı sayesinde bence STB hala oynanır diyorum. Benim bu kendi görüşlerim. Video bu kadardı. Discord'da katılmayı unutmayın. Görüşürüz.